Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking oynuyorum. Abi ne oldu, kaç gündür video atmıyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar hastalandım biliyorsunuz, okullar açıldı. Ablamın kolu falan alçı alındı. Geçmiş olsun dileklerinizi isterim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber böyle çizimlerimi göstereceğim. Yani hesabımdaki çizimleri göstereceğim. Ee, e, hesabımdaki çizimleri tanıtacağım sizlere. Yani bugünlük böyle geçsin yani, aslında çok bir video fikri yok, yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve ben Discord kurmayı düşünüyorum. Ee, eğer kurarsam dediğim gibi yani onun adına yazarım büyük ihtimalle. Adını Discord'da yazarım. Discord'da böyle konuşacağız, muhabbet falan yapacağız kurabilirsem. Hani öyle okullar falan açıldı biliyorsunuz. Buraya buradakiler hala düzeltmediler mi? Yani bayağı var. Arkadaşlar bu arada para lagını düzelttiler. Ben en son harcadım harcadım. Şu anda param bakın bayağı az, yani otuz milyon kaldı. Keşke şey yapsaydım. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir tane daha para lagı var. Gel aslında onu göstereyim sizlere. Sonra gösterirken de biraz şey yaparız işte. Luna, e, böyle güncelleme herkese geldi. Luna Park falan geldi. Çok kişiye geldi yani, sadece bin, bin, bin beş yüz kişiye falan gelmedi. Ya bin beş yüz değildir de beş yüze gelmiştir. beş yüz kişiye gelmemiştir. Yani buradan binip e, şeye köprüye uçabiliyorsunuz derken arabayı bakınız. Bir de oyuna hassasiyet geldi. Araçları çarpınca biraz da çok hasar alıyor. Bir de oyundan egzoz patlama şeyi değişti. Böyle daha güzel patlıyor. Onu zaten biliyorsunuzdur. Ve zor tabi. Neyse arkadaşlar biz o zaman hemen lagımıza geçelim. Lagımızı yapacağım yere ben geçiyorum ve videoyu durduruyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar bunu çoğu kişi biliyordur. Ve ilk etapta araçları e, fullüyorsunuz ayarlara girip. Nerede? Hah, bak buradan trafiği fullüyorsunuz. Böyle fullüyorum bunları. Tamam mı? Sonra aracınızı köşeye çekiyorum. Böyle çok yoğun olacağı bir köprüden geç duracağım. Yani bunu çoğu kişi biliyordur. Bir dakika. Ee, bir dakika ben hemen yukarıya çıkıyorum.
Durduramıyorum. Evet arkadaşlar, aracınızı benim gibi sıfıra sıfır park etmeyin. Bu arada bu köprüde olmuyormuş. Ben hemen yeni bir köprüye gidiyorum. Evet arkadaşlar, köprümüze geldik. Şimdi buranın şeyini bulma zamanı. Bunu zaten çoğu arkadaşımız biliyordur. Şimdi hemen şuraya böyle çekeriz sağa. Sonra in. Tamam mı? Gel buradan abi. Tamam mı? Kaza yaptım. Oo, ilk defa geri geri gidiyorlar sanki. Tamam mı? Buraya gir. Tamam mı? Böyle bekle oyunu. Oyundan çık sen. Böyle bekle, tamam bak ambulans geliyor değil mi? Şimdi ona nasıl para keseceğim? Hoppa, elli lira. İki tarafta da geliyor. Eskiden bunun yüz lirası vardı. Sanki elli lira, elli lira. Aha, takılı kaldım, çok iyi bir şey. elli elli. Tamam, artık sınırsız paramız hazır. Bunlar takılı kaldı mı çok iyi oluyor ya. Bir sürü para veriyor. elli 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 elli. Bakın yani bayağı kazandıran bir şey. Böyle siz serbest bıraksanız, bir okula gidip gelseniz büyük ihtimal bu kendi kendine bir yüz bin beş yüz bin kasar ya. Kasar, ciddi diyorum. Yani böyle arkadaşlar lagımız, gördünüz. Hiçbir şekilde hile hurda yok. Evet arkadaşlar, sonra bakın bir de ben yolu kapattım ya. Herkes öyle arka arkasına tıkılacak. Tamam arkadaşlar, böyle işte. Şimdi sıra o zaman hesabımı göstereyim. Çıkamadım. Ben çıkıyorum hemen. Evet arkadaşlar, çizimlerimizi hemen gösterelim. Şimdi o güzel güzel. Yani kromları göstermeyeceğim. Böyle kromlar falan var işte. Kromları çok isterseniz bir şey yaparım. Dağıtırım belki. Bu çizim değil ama bunu da göstererek yani plakası var. Tamam, sonra şöyle işte böyle. E, i sekize böyle o zamanlar çok kötü olduğum için çok iyi bir şey yapamadım. Plakası falan çok hoş olmadı. Ama yani idare eder mi eder. Sonra B M W'mize bir tane çizim yaptım. Böyle dağınık bir çizim. Sonra i sekiz tane mi? Sanki bunda da çizim vardı. Yok, mafya çizimi normal. Düz. Passat'ımızda pitbull çizimimiz var. Şöyle göstereyim. Böyle. Şu ana kadar çok bir çizimimiz yok. Buradan sonra biraz çizimler bitmeye başladı. Samuray çizimimiz var bir tane. Şöyle samuray. İşte Türk yazıyor. Sonra Cima. Şöyle bir tane Honda çizimi vardı. Onu yapamadım. bin altı yüz doksan beş H P şey var. Son bir tane mi çizimimiz kaldı? Evet, son bir tane çizim galiba. Buna kamyon çizimi yapıyordum. Olmadı. E, kas çizimi yapmaya çalıştım. O da olmadı. E, bir de Tofaş var. Tofaş nerede? Tofaş. Böyle bir şey. Yani böyle bir şey görüyorsunuz. Arkadaşlar bugün biraz sesim kötü. O yüzden çok uzun böyle aman aman bir video olamayacak. Yani güncelleme güzeldi. Yani bugünlük video bu kadar gibi. Yani kısa video attım. Bunu telafi ederim. Belki bugün bir tane daha video atarım. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz ve bye.